Bir de restorandan bahsedelim. Tam denize nazır, denizin dibinde.
Evet, denize sıfır restorantımız vardır. Ee, ağırlıklı olarak balık ürünlerini, taze balık ürünlerini bulabilirsiniz. En meşhur noktası yani Kıyı Restorant derseniz balık menüsü olarak bilinir. Ee, işte içerisinde soğuk mezeler, ara sıcaklar, ana yemek olarak da günlük taze balık ne çıkarsa artık onu alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Üzerine de dondurmalı ekmek kadayıfı tabii ki de.
Of. Ee, şimdi bu dondurmalı ekmek kadayıfını özellikle soracağım. Bunu yapan kim?
Ekmek kadayıfını ben yapıyorum. Evet.
Evet, aynen. Aslında çok hassas olduğunuz için A'dan Z'ye mutfağın her noktasında aslında vakıf birisisiniz. Aynı zamanda da öğrencilerinizi yetiştirmiş oluyorsunuz.
Tabii.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz ya da restorana gelen misafirleriniz size nasıl hitap ediyor bu noktada? Daim müşterileriniz var mı? Onlar bana her zamankinden mi diyor Hüseyin?
Evet, yani aynen öyle. Daimi müşterilerimiz zaten işte restoran sektöründe en önemli nokta nedir? Müşteriyi tanıyacaksınız ilk önce.
Hı hı.
Yani işte Ahmet Bey geldi. Ahmet Bey'in maydanoz yemediğini bunları bilmeniz gerekir.
Hı hı.
Ki müşteri memnuniyetini yüzde yüz sağlayasınız. E, tabii bazı misafirlerimiz de geldiğinde işte
Balıkta te- tercihlerini ne yapıyor?
balıkta bizim balıktan attır diyor mesela. Onu da biliyorsunuz. Yani hangi balığı yediğini. Çünkü daimidir bizim müşterilerimiz.
Hı hı. Spesifik yaptığınız bir balık var mı özellikle ya Tonguç Bey bizde en güzel, en güzel yenecek, en çok tercih edilen balık budur dediğiniz?
Kıbrıs'ta en çok tercih edilen balık barbun balığıdır aslında.
Hı hı.
Kızartma olarak. Izgara olaraksa lahos balığıdır. Lahosu kelebek şeklinde ızgaraya veriyoruz. Nar gibi kızarıyor. Ee, tabii ayrıca müşterilerimiz bazen tuzla balık siparişi veriyorlar.
Hı hı.
Onları da biz kendimiz hazırlıyoruz yani. İstek.
Sizin en çok e, sevdiğiniz e, menünüzdeki en en benim için Tonguç Bey en önemli olan e, balık budur, bunu çok severim dediğiniz var mı?
En önemli balık e, lahos bence.
Sizin için de.
Benim için tabii en değerli balık lahos. Izgarada kızartma olarak da yiyeceksem artık barbun yerim.
Kaç yıldır Kıbrıs'tasınız? Yani otelinizin var olması ve restoranla beraber kaçıncı yıla giriyoruz?
doksan dokuz yılında açtık tesisimizi. E, on altı sene oldu bu sene Mayıs ayında.
Son olarak ne söylemek istersiniz Hüseyin Bey?
Son olarak e, Kıbrıs'a gelip Kıyı Restorant'ta balık yemezseniz balık yemiş olmazsınız, onu diyeyim.